Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlahi ente maksudi ve rızake matlubi. Maksadımıza nasıl olan olayları biliyorsun ya Rabbi. Evveli bizzat Hacı-i Kainat iki cihan serveri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhuna hediye olmak üzere ve tüm inanmışların ve bu davada İslam'a hizmet etmişlerin, can vermişlerin, bir nebze de olsa hizmet etmişlerin ve tüm geçmişlerimizin ve Erbakan Hoca'nın bu davayı yeniden yenileyen kişi olaraktan liderimizin, vefat etmiş liderimizin ve şu andaki hali hazırda çalışan tüm mücahit kardeşlerimizin de kuvvet bulması ve onların da geçmişleri için üç İhlas bir Fatiha.